Bu benim bedenim, hayır diyebilirim.
Sen tanımlarken bedensel söz hakkı belli bölgelerle ilgili değil diye altını çizdin. Ancak alanda muhtemelen daha pratik, daha kolay anlaşılır bir yöntem olarak özel bölgeyi işaret eden çok fazla materyal var. Nedir bu özel bölge?
Evet, özel bölge ifadesi çocuklar için hazırlanan içeriklerde ve çocuklarla yapılan çalışmalarda çok sıklıkla kullanılıyor ve muhtemelen de yetişkinler tarafından pratik bulunuyor.
Hı hı.
Bu ifadeyle daha çok cinsel organlar, yani genitaller ve yanı sıra memeler kastediliyor. Bunun yanında yani popolara ve dudaklara da atıfta bulunulduğu oluyor. Mino'nun şarkısını ve Mino'nun dört kuralını hazırlarken özel bölge ifadesinden özellikle kaçındık ve bedenin her yeri özeldir dedik.
Muhtemelen pratik olduğu için tercih ediliyor ama hani muhtemelen olumsuz etkileri de olabilir diye de çokça konuştuk. Biraz açabilir misin? Özel bölge yaklaşımı gibi bedenin sadece belli bölgelerini işaret eden yaklaşımlar çocuklara ne tür etkiler doğurabilir?
Evet Hatice, bu hep kendi aramızda da konuştuğumuz bir mesele. Bir kere bedeni parçalara bölüyor ve çocuğa bedenin tümü değil sadece belirli bölgeleri önemli ve korunmalı mesajını veriyor. Aslında bu bakımdan da çocuğa yönelik sınır ihlalleri ve istismar biçimlerine karşı koruyucu önleyici olmaya kesinlikle yetmiyor. Çünkü biz biliyoruz ki bu ihlaller ve istismar biçimleri çocukların bedenlerinin sadece belirli bölgelerine yönelik ve sadece fiziksel temas içeren eylemlerle gerçekleşmiyor. Yanı sıra çocuğa kendi bedenine ve cinsel gelişimine yönelik yoğun kaygı ve ahlaki kodlar aktarıyor. Ve son olarak da böyle özel bölgelerine kimse dokunamaz türünden mesajlar alanda çok sıklıkla gözlemliyoruz. Çoğu zaman çok cinsiyetçi bir biçimde sadece ve daha yoğun olarak da kız çocuklarına veriliyor. Halbuki cinsiyet her ne olursa olsun tüm çocukların bu otonomiyi geliştirme hakları var. Yani çocuklarla konuşurken özel bölge, mahrem bölge gibi ifadeler kullanıp cinsel organların bilimsel isimlerini neredeyse hiç kullanmamak, hiç ağzımıza almamak, çocuklara bu konuda bilgi vermemek, onlara bu bölgelerin neden özel olduğunu açıklamamak ya da açıklayamamak en temel sorun. Ben çocuklarla çalışırken de onlardan en sık duyduğum soru, bazı bölgelerimiz özelmiş. Peki bu bölgeler neden özel sorusu oluyor. Demek ki çocukların zihninde ve içinde de tam olarak yerleşmeyen bir yer burası.
Dolayısıyla çocuklarla yaş ve gelişim dönemi özelliklerine, gelişimsel ihtiyaçlarına uygun şekilde bir cinsellik iletişimi kurulması gerekiyor öncelikle. Bu iletişim hiç kurulmadan bedenin sadece belli bölgeleri için özel, mahrem, kapat, sakla, ört, kimse dokunamaz demek aslında çocuğun kendisiyle, biraz önce senin de söylediğin gibi bedeniyle sağlıklı bir ilişki kurmasını, bütünleşmesini zora sokuyor. Bedeni ve cinsel gelişimini tanıyıp anlamasını engelliyor ve çok yoğun olarak utanç, korku hissetmesine neden olabiliyor.
Efsun, bunu şeyden de bilebiliriz sanırım. Biz de hekime cinsel bölgelerle ilgili sorunlarımızda daha zor gidebiliyoruz. Yani işte kolumuz bacağımız ağrıdığından daha zor bir biçimde hekimden destek alabiliyoruz. Bu da sanırım hayatımız boyunca maruz kaldığımız özel, gizli, saklı, mahrem eğitiminin bir çıktısı. Bir de yine çocuk gelişimi açısından düşündüğümüzde sanırım cinsellik eğitimi olmaksızın bu bilgi daha da olumsuz etkiler yaratmış oluyor. Ve tabii ki özel kavramı da çok anlaşılması zor bir netlik. Yani çocuğun ihtiyaç duyduğu netliği, açıklığı sunmayan bir kavram. Dolayısıyla pek çok bileşeni var çocuğa doğru ihtiyaç duyduğu bilgiyi sağlamanın şeklinde tekrar hatırlamamız gerekiyor.
Hayır diyebilirim, ben istemezsem dokunamazsın.